Tuncay Bey'e şaka yapıyoruz. Tuncay, sana sürprizim var.
Ya ne sürprizi.
Hele bir kafanı kaldır.
O ne lan? Kinder Joy mu?
Çok istedin.
Joy yazıyor. <laughs>
Bu şey, mağazanın adı, elektronik mağazasının adı PlayStation.
Bu ne? Ya git.
Çok istiyordun ya.
Git lan.
Vallahi Xbox'tan bıktım dedin.
<laughs> Baba bu kadar küçük olur mu bu?
Bu şey yeni serisi. Ah, düşürüyordum.
Ver bakayım.
P C sekiz.
Niye bu kadar hafif oğlum bu? Kasası mı küçük?
Her şey küçülüyor artık.
Bu ne lan?
Dünya küçüldü. Elektronik malzemeler de, eşyalar da küçülüyor.
E nasıl açacağım?
Açarız.
Açayım mı? Nasıl açacağım?
Bantı, anahtarım dur.
Aa, gerçek mi ya?
Gerçek tabii.
Allah. İnanasım gelmedi lan.
Dur şuradan bantı kaldıralım.
Sen, sen hiç alır mısın ya? PlayStation.
Şöyle dur, maket bıçağını getireyim. Durdurayım bir saniye, bekle. Evet, sıkı tut.
Aç. Oy. Ne oldu?
Diğer tarafı çevir, orayı da keselim. He- heyecanlı mısın?
PlayStation bence bu kadar küçük nasıl oluyor?
Oğlum yeni ürünler böyle küçük oluyor artık.
Lan. Xbox artık atarım, Xbox satarım pardon.
Kompakt mı diyorlar.
Ay birine hediye ederim.
Şuradan
<laughs> Xbox.
heyecandan açamıyorsun herhalde.
Ama açılmıyor ki.
Dur keseyim dur. Bekle. Evet, kolay açman için hazırladım.
<laughs> Açıyorum, çok heyecanlıyım. Ana, çok heyecanlıyım. Bu ne? Ben biliyordum böyle olacağını. Bu ne ya? Oğlum meyve göndermişler. Ben biliyordum ilaç alacağım. Senden gelecek hayır. Patiden gelir ya. Ben istemiyorum. Al sen iç. Git ya. Bana ne ya?
Sen inandın mı? O kadar küçük PlayStation olur mu?
E ben dedim sana, biliyorum ben böyle olacağını. Sadece bu ne?
Onlar hedi- onlar hediyesi.
Jelibon. Enerji jelibonu. Yeriz.
Bak bu toz içiyordun ya. O işte onun yeni versiyonu.
Şimdi ben Xbox'tan ö, ö, şey PlayStation'dan e, Örümcek Adam oynayacağım ama bunu hiç bir Örümcek Adam oynayacağım.
Belki sponsorluk alırız. Bunu içince, bak şimdi bunu içince o e, P C'deki oyuncular gibi güçlü ve hareketli oluyorsun.
Çok inandım. Hadi getir de içeyim.
Kamu spotu.
Al sen ye bunu ya.
<laughs> Tamam, hazırlayacağım şimdi.
İstemiyorum.
Bakalım tadını sevecek mi?
Yok ya, ben PlayStation. Evet şimdi içiyorum. Bunu içince e, PlayStation gelecek herhalde inşallah. Benim beni kandırdı çünkü. üç, iki, bir.
Ne oldu?
üç, iki.
Ananaslı dediler.
Ananı mı astılar?
Ne ananaslılar? <laughs> Çok
Kimseye laf söyletmez ama söyler.
tozu çok mu kattık? Neyse bir dahakine az katarız.
Ya bu ne kardeşim ya? Ananas değil bu ama <laughs> şey, mangolu bence. Tadı mango geliyor çünkü.
Yo, orada resmi var işte ananas.
<laughs> Konuşamam.
Yo yo, fazla koydum ben galiba.
Biraz daha içeyim.
Normal ölçeğini.
Dikeyim hadi bunu. üç, iki, bir.
Adam adam. Neyse bir dahakine az koruz.
Bu ne oğlum ya?
Teşekkür ederim. Ama biraz sonra hissedeceksin. Oğlum böyle yaptın kimse almayacak çoluğuna çocuğuna.
Bakın buna alın. Üstüne biraz meyve suyu dökün, çok güzel olur.
Evet, evet bak çok güzel bir yere parmak bastın. Kaldır parmağını.
Böyle.
Meyve suyuna da katılıp verilebiliyor. O yüzden sıkıntı yok.
Evet biz me- ben meyve suyu içiyorum. Bak şimdi şöyle bir şey var. Sos tam enerji veriyor bak. Tam ananası belki ben severim, belki başkası sever. Belki ben giderim başkası sever. Olmaz yani.
Yok bir de şu var Tuncay. Ben fazla koydum sanırım. Boşluğuma geldi.
Olabilir ama bak meyve suyu koyabilirsiniz. Ne bileyim bunu içtikten sonra başka bir şey sakız şeker.
Evet. Yok, meyve suyuna katılabiliyor. Sıkıntı yok.
Yani yapabilirsiniz. Tadını sevmedim de sonuçta enerjisi var. Ben tadını sevmedim değil aslında.
Yani sağlık için.
Eşki olduğu için öyle ağzımda.
Tamam, toparladık Tuncay. Biliyorum sen içiyorsun zaten de.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kazıklandım bugün de.
Tuncay'a böyle bir şaka karışık yaptık. Ha, beraberinde de hediye vermişler.
Jelibon.
Şunlar da e, jelibon şeklinde, içeriği güzel.
Enerji jelibonu.
Kalsiyum var, B on iki vitamini var.
Gummi. Adı Gummi Gummi.
Big Joy markasından biz alıyoruz.
Evet, sponsor değildir.
Bitmişti.
<laughs>
Evet, sponsorsuz içerik çekiyoruz arkadaşlar biz.
Ya var sponsoru bak. O, seni tanıtıyoruz lütfen.
Gönüllü.
Ee, Big Joy bize lütfen sponsor olur musun?
Big Joy, duy bu çocuğu. Evet, etiketleyelim Big Joy'u.
Lütfen. Biz spor yapacağız daha.
Peki. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.